Hepinize merhaba. Bugün sizlerle arabamı tanıtacağım. Sabah saat 5'te kalktım. Ama saat 5.30. Hava kapkaranlık yani. O yüzden ışığı yaktık. Radyonun ışığıyla tutmadı. Hatta ben 5, 6, 7 kere hatta denemiştim. Bugün arabalarımızı inceleyeceğiz. Motor testlerini yapacağız. Beygirlerinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk önce buradaki başlayalım. Burada gördüğünüz üzere Mercedes-Benz S500 Maisto var. 1.18 ölçekte. Kaputunu açalım bunu. Açmak zor diyor. Şurada bir bakın çubuğu var. Peugeot bile yapmamış bunu. Maisto yapmış. 300 beygir civarında var arkadaşlar. Burada 310 320. O kadar beygiri var yani. Bu da güçlü bir araba. Ama bu Mercedes'in ilk arabalarından, S'lerin ilk S'i diyebiliriz. Ondan sonra arabanın basıklı lastiğin markası Dunlop arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size bir şey tanıtacağım. Bakın bu arabanın sunroofu normalde sabit. Buraya oturuk yani. Ama bakın şöyle yapınca bakın. Parmağınızla çıkardığınızda böyle koyabilirsiniz. Açık gibi oldu tam ya. Tam gerçek yağmurlu havadaki açıklık gibi oldu. Burada direksiyonumuz var böyle kahverengi. Bu da şeydir herhalde, Sportline direksiyon. S direksiyon diye bir Sportline. En arkasına geçtiğimizde ise stoplarımız çok güzel. S500'ün orijinal stoplarından. S500 yazımız, yıldızımız, alttan gelen iki egzozumuz ve bu araba bu kadar. Ben niye bunu çok, çok şey tutuyorum, bunu tutamıyorum? Bunun camları çünkü var. Ama bunda yok, o yüzden hem de biraz dandik bir araba bu, çok hani değerli değil. Bu çok öyle ele gelecek bir araba değil. Ha, bu arada bu da Elegance model. Elegance'a göre üretilmiş. Çünkü camlarında hiç karartma yok. Elegance yani, bu Elegance modeli. Hadi başlayalım. BMW E90 M3 DTM dünyada tek Kyosho 1.18 ışıklandırmalı. Işığı yanıyor herhalde. Yanar mı ki? Denemeyelim. Bu ışıklı şunlar gibi. Ama bu şey böyle kaliteli yapılan bir şey de yani öyle dandik yapılmış. Saat kaç? 5.38. 5.38 olmuş ya. Pardon ya, bozuk saat. 5.33. İyi, tamam. Şimdi arkadaşlar bu arabamızdaki özelliklerden de bahsedelim. Araba M tampon takılmış. Orijinal tampon değil. Normalde bu araba şu araba yani bildiğin o arabadan ışık bu düzüydü. Yapıldı öyle. Z3 Roadster'in canı takıldı. Bu da DTM çıktığı için DTM'lerde 100 beygir mi ne artıyordu? Bu da 300-400 vardı. 400 beygir. Hadi ortalama odur yani. Ya bu da çok güçlü bir araba değil yani. En güçlü arabası BMW'nin CSL arkadaşlar. CSL'nin DTM modeli. En güçlü C hani E hani böyle E46 E serisinden 92 bile geçemiyor yani bu derece bak. Bunun motoru 390 beygir, hatta 400 beygir düşünün. Hani bu niye bunlar hani böyle drift anında tak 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 ses çıkarıyor ya 36 ile bunlar. İşte sebebi o. Çitaları bu orada. Burada kral şeyi var. Burada Almanya model olduğu için Almanlarda bu çizgilerden oluyor. Tamamen böyle bir şey yaptık. Ondan sonra betandwin.com, onun da reklamını yapalım dedik. Kapılarında arkadaşlar Japon izleri vardı. Bunları ben işte yaptım siyah boyayla. Böyle yapıldı yani. Gerisi sabit gibi bir araba. Diğer arabam ise bunu tanıttıydım. O yüzden o videomu da izleyebilirsiniz. Yılın ilk arabası diye. Mercedes-Benz SML500. Şimdi vitrine var. Burada da E36 M3 kupem var. Gördüğünüz gibi. Şimdi koyalım. İlk arabam. İlk arabayı. Dur. Bu arabayı tanıtmadan önce sizin şöyle bir gülümseyin. Fotoğrafınızı çekiyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çektik. Bu bir trolldü. <laughs> Ya, yalnız. Bakalım. Biraz öne çekelim şöyle arabayı. Tamam. Araba böyle. E46 M3 CSL model. Ondan sonra şöyle kaputumuz açıldığında motoru var, güzel. Aynı bunun motorundan. Buna da gelince göstereceğim o motoru. Arabanın içi de yani aynı gibi, sadece koltukları bir değişik biraz. Ben de illa bunu çıkaracağım değil. Hop. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi bakın. Direksiyon kısmını görüyor musunuz? Bakın burası beyaz işte, yeri beyaz. Tavan karbon. Bu M3'ün orijinal DTM'lerde de bulunan jantı var üzerinde. Araba DTM model değil ama DTM jant takmış. O ne alaka? Arka stopları da süper. Bu arabada çok güzel detay var bagajında arkadaşlar. Alınca bu çıkıyor. Şu arkadaşlar. Bir şey olmamış değil. Bazen böyle hatalar var. CSL yazılı. Bir de çantamız var. Onu yerine koyalım ben. Siz de koyarken böyle bir like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar daha vitrinden çıkaramayacağım. Sadece kaputunu açabilirim. Çünkü ya hani bu arabalar biraz da hassaslaşıyor. Hani mesela bu da hassas da bunu çıkarabildim. Mesela bunlar hassas model değil. Bunlar ufak tefek. Mesela Maisto. Bu kırık mesela, bu şey oldu. Bu arada bu model satılık 950'ye sizin için. Şu model satıldı zaten. Burada E36 M3 1999 var. Hatta 2000 de diyebiliriz. Böyle güzel bir araba. Sportif bir araba. Makyajlı kasa herhalde bu. Şurada açalım kaputunu, motorunu da görelim. Bir de makyajlı motorumuz var. Aynen böyle bir arabaydı. Şimdi buraya geldiğimizde ise E46 M3 2001 var. Bunun da böyle motoru var. Çok güzel. Bu makyajlı değil. Ama sinyalleri beyaz gene.
Bu da herhalde E34 müydü neydi, öyle bir şeydi. Bilmiyorum bunun kasası. Bunlar çoğu hiç alakam yok benim. Burada E46 M3 1999 var. Bu da 1999. Bu yani Mart'ta ise bu da Aralık'tadır öyle. <laughs> Öyle bir ayırma. E34 M5'imiz var. Burada ondan sonra bu da şey Otto'nun ürettiği model. Bu Ut modelinin ürettiği model. Ondan sonra Kyosho E60 M5 2014 model bu da. Makyajsız. Bu da makyajsız arkadaşlar şuradaki. Burada E60 M5 makyajlı var. Bu da 2017 idi herhalde ya. Bu bayağı bir üst model. E91 Touring'imiz var. Ondan sonra da bu da öyle bir araba Kyosho'nun ürettiği. Bunlar hep ikisi de Kyosho, bu da Kyosho. Burada Ut modeli E36 M3 DTM var. Burada Fiat'ın bir modeli var da bunun. Oradan sonra burada Mercedes Cosworth 2.5 var. Mercedes 190 yani. Elegance model. Bu da şunlardan E34 ile E34 diye karıştırıyorum ben bunu ya. Kaçtı ki bu? Bu da şunun bir önü. Bu da 2000. Düz 2000. Altıncı arkadaşlar şunları da tanıtıp bitiriyoruz. Bunlara hiç girmeyeceğim. Çünkü çok kalabalıklar, hani öyle modellerin detayına acayip giriyorlar. O yüzden aile arasına da giremeyiz detay. Işık yakamam ben çünkü bilmiyorum, babamın onlar. Benim bir tek orada E36 mı olacak? Şunu da, bu arada arkadaşlar bunu ışıklandıracağım. Onun da videosu gelecek. Burada şey Solido'nun ürettiği Renault Toros'umuz var. Bu çok eski model. Biraz modifiyelendirilmiş bir model. Ondan sonra burada bunun adını unuttum da öğrenirim ben, tamam. Şey ettim gözü. Bu arkadaşlar hasarlı bir model. Maalesef düşmüş. Jantını ayarladık. Kapısı menteşesi yoktu. Fabrikadan geldiğinde menteşe yoktu yani. Arabanın jantı sallanıyordu şöyle. Arkaları basılı bu arada. Bir de plakalı çıkmıştı, taktık onu da. Burada da Solido'nun üretmiş olduğu Volkswagen Golf var. Burada sarı bir araba. Burada da E46 DTM model var. Hepsi en fazla bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayalım. Abonelerimiz artarsa çekiliş en sonunda açıklanacak. Yani şu çekilişi bir açıkla abi diyorsunuz.
Biliyorum elbet. Ha, açıklayacağız ama şöyle bir şeyle açıklayacağız. Kanalımıza abone olmuyorsunuz. Ben 20 abonede yapmak istiyorum. Bizim kanalımızda 17 abone. 17 ile bu iş olmaz yani. Ben 20 abone olalım, 30 abone olalım, 40 abone olalım, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hadi 100'de ağır çekiliş vereceğiz. Ben 100'ü hazırladım zaten. 50'de çekiliş var. 50'ye 1.24 bir araba hazırladım. Hazırlarım büyük ihtimalle yani. Mercedes'i veririm. Bize de şunlardan birini vereceğiz işte. Yani bunlar araba değil de bütündekileri. Ben size bir araba hani getirteceğim veya da küçük bir hediye olur. Hadi bay bay.